Bayraktar T B ikinin önündeyiz. Siz de geliştirme sürecinde yer alan bir mühendissiniz. Nasıl geçti bu süreç ve son durum nedir?
Evet, merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Karabağ'da mükemmel görevler yapan Mavi Vatanımızın koruyucusu, ardından sınırlarımızın da yorulmaz bekçisi T B ikinin yanındayız şu anda. Bu süreçte geliştirme süreci tabii iki bin on dört yılından beri süren bir süreç var. Onun öncesi de Ar-Ge süreçleri olmasıyla beraber üretim süreçleri de faaliyetsel olarak devam etmekte. Hala da gelişme süreci devam ediyor. yüzde doksan üç yerlilik oranına ulaştı bu geliştirme süreciyle beraber. Bu geldiğimiz noktada irtifa rekorları, kendi sınıfında kırdığı yirmi yedi bin fitlik irtifa rekoru, bir seferde kalkışta yirmi yedi saatlik uçuş tecrübesiyle yaklaşık üç yüz seksen bin saatlik uçuş tecrübesine sahip operasyonel olarak bu alanda operasyonel olarak en fazla kullanılmış insansız hava aracı sistemlerinden biri Bayraktar T B iki. Kendi sınıfında da en gelişmiş insansız hava aracı sistemi. Hem güvenlik güçlerimizin yanında, sınırlarımızın operasyonlarında Bahar Kalkanı, Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, İdlib operasyonları gibi. Son olarak Azerbaycan'da Karabağ operasyonunda kullanıldı. Bu süreçlerde hem biz kendimizi geliştirdik, hem uçak sistemimiz kendini geliştirdi, hem de yurt içi ve yurt dışı görevlerde kendini geliştirdi Bayraktar T B iki. Buna bağlı olarak da yurt dışı kaynaklardan aldığımız durumlar oldu. Hem bu süreçte yurt dışı basında da adını sıkça söz ettirdi. Yurt dışı kaynaklı makalelerde de kendisi dünyadaki savaş geleceğini değiştirecek bir insansız hava aracı oldu yönünde yorumlar yapılıyor. Ondan fazla ülkeye ihraç aşamasında bu alanda da ülkemizi en iyi şekilde temsil ediyor. Firmamızı da ülkemizin güvenlik güçlerine karşı temsil ediyor. Bayraktar T B iki tamamen otonom bilgisayarlarla donatılmış, sensör füzyonuyla donatılmış, sensörel sistemle herhangi bir uyduya, herhangi bir antene bile ihtiyacı olmadan seyir sefer görevini yerine getirebilecek bir insansız hava aracı sistemi. Bayraktar T B iki bu alanda da oldukça başarılı görevleri yerine getirdi. Özgün tasarımı ve sahip olduğu teknolojik yeteneklerle askeri görevlerinin yanında orman yangınlarımızda, sel, heyelan, deprem durumlarında da görev aldı. Anlık verilerle, anlık görüntü verileriyle yetkililerimize yardımcı oldu. Askeri görevlerinin yanında bu tür görevleri de yerine getirdi ve getirmeye devam ediyor Bayraktar T B iki.
Siz konuşurken dikkatimi çekti. Kolunuzda bir dövme var. Uçak dövmesi galiba.
Evet, çocukluğumuzdan beri olan bir tutkumuzdu uçak. Tabii o zaman bu tür festivaller yoktu. Belki o zaman söylediğimiz zaman uçak yapacağımızı bu kadar destek görmüyorduk. Bu kadar yakın değildi bize uçak yapmanın hayali. Biz Baykar makineyle, Baykar savunma sistemiyle bununla tanıştık, bununla geliştik. Uçakla olan tutkumuzu bu tür bir milli projeyle harmanladık ve geliştirdik. Yeni nesil çok şanslı geliyor. Yani bu tür projeleri görüyor olmaları, bu tür festivallerde bir proje yapıyor olmaları onlar için büyük şans. Biz de bundan yirmi sene sonranın yeni bayraktarlarını, yeni akıncılarını üretecek arkadaşlara elimizden geldiğince bilgilerimizi aktarmaya, tecrübelerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Onlar bu ülkenin geleceği. Bu Bayraktar T B iki olsun, Bayraktar Akıncı olsun, bu ülkedeki ve dünyadaki savaş doktrinini değiştirecek unsurlar. Yeni geliştirilecek sistemlerinde mimarları, mühendisleri ve yazılımcıları yeni nesil olacak. Buradaki genç arkadaşlar, yarışmacı arkadaşlarımız olacak. Biz de onlar için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.